Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Security Breach'e devam ediyoruz. Yanımda kim var? Kim var yanımda?
Kim var? Kim var?
Arkadaşlar kesinlikle Yavuz değil. Önceki videomuz doksan dört izlenmiş. Bu yüzden de arkadaşlar e, tabi Yavuz olmasaydı izlenemezdik, değil mi?
Maksimum beş.
Aynen, aynen, aynen.
beş.
Gene aynı editi koyuyorum <laughs> üçüncü videoda.
Arkadaşlar benim, arkadaşlar benim kanala gidin bir video falan izleyin, anasını söyleyeyim. En son attığım yirmi izlenmiş ama.
Benim İngilizce yeniyor. Arkadaşlar bugün normalde oyunun en basit sonunu bitireceğiz. Yani oyun bitecek bugün. Ama biz gerçek e, sonu yapacağız. üç yıldızlı sonu. Bu yüzden de bölüm altı gibi bitecek.
Arkadaşlar bu hıyar arkada.
En son arkadaşlar burada en son biz burada cebelleşiyorduk.
Abi bu ne? Abi oyun çok kasir.
Nasıl kasıyor lan? Kasmaması gerek.
Freddy en son e, Freddy'ye en son bir şey yaptık. E, güçlendirdik.
Evet, yedinci kez arkadaşlar. Önce bir Freddy'mi çağırayım. En son Freddy arkadaşlar bayağı
Arkadaşlar on beşinci denemede anca yendik ama.
şu elini var ya, şu elini takabilmemiz için arkadaşlar gerçekten çok uzun uğraşlar verdik. Şimdi bir dakika, biz ne yapacağız ilk? Ee, Roxy'nin yerine biz nasıl gideceğiz? Şöyle gideceğiz. Gel buraya Freddy. Önce arkadaşlar Freddy'yi bir şarj edeceğim. Şarj zaten fullmüş de neyse. Öncelikle arkadaşlar biz ee, nereden gitsek kanka?
Et bakalım bebeğim.
Uzun yolu mu seçsem, kısa yolu mu seçsem?
Nereden gidelim?
Kısa yolu seçelim arkadaşlar. Bu ara bu videoya yaklaşık beş yüz elli bin like gelirse yeni video geliyor arkadaşlar gene. Önceki videoda beş yüz bin like atmıştınız.
Arkadaşlar hadi yine iyisin. on beş milyon istemedi. Hadi yine iyisin.
Ha, aa, evet on beş milyon atıyorlar normalde değil mi? Ben niye istemedim?
Haklısın. Yeni kupa atmak için canım.
Aa, senin biraz Yavuz sesin kötü geliyor bu ara. Bayağı boğuk geliyor sesin. Sen nerenle konuşuyorsun? Gelmiyor sesin.
Arkada var yine ya.
Çok kötü geliyor lan.
Arkada tadilat var. Kaynaklı olduğunu düşünüyorum şahsen.
Ha tamam, bak şimdi böyle konuş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bizim Roxy var. Roxy!
Konuşuyorum.
Tamam tamam. Roxy bu sefer sendeyiz he. Senin gözünü alacağız.
Aga be.
Ya bizi kimse yenemez oğlum. Biz arkadaşlar Baba Piro'yuz değil mi?
Baba Piro değiliz. Piro babayız.
Ha pardon arkadaşlar ben.
Arkadaşlar her like her like'da o kadar Robux'um oluyor. Lütfen like atın.
Arkadaşlar bu bizim eşek Yavuz da bayağı kazanıyor. En son Please Donate'de dileniyordu.
Yani kazanıyoruz üç beş bir şey.
Kazanacaksın. Arkadaşlar bu sefer biz öncekisinde gidememiştik o yere. Şimdi gidebileceğiz. Evet en son burada kanka, hatırlıyor musun? Önceki bölümde bir şey yapamıyorduk. Bunun için Freddy'nin gelmesi gerek.
Ne yalan söyleyeyim.
Kanka şuradaydık ya, hatta açamıyorduk. Sonra Monty'yi yapmıştık bizim ikinci denememizde.
Bende B on iki eksikliği var ya da ona bir şey oluyor.
Hatta burayı açmaya çalışıyorduk arkadaşlar. Siz tabii o kaydı izlemediniz. Biz Roxy'nin yerine gideceğiz diye biliyorduk. Ama aslında Monty'nin yerine gidecekmişiz. Şimdi artık açıyoruz kanka.
Abi oğlum bu arada Freddy'yi görünce
Buradan değil, şu aşağıda. İşte seni korkutuyoruz. Tamam, inelim.
abi şunu
Kanka. Evet, gidiyoruz. Burada büyük bir yer.
ne oluyor lo? Yani ekran kaydı bir tık kasıyor yalnız.
Nasıl kasıyor? Bir dakika.
Arkadaşlar eğer bu videoya on like gelirse benim kanalımda e, Fre-, Five Nights at Freddy's biri bitireceğim.
Biri bitiremezsin kanka, çok zor.
Bitiririm.
Aa, bu beni yakalamaya çalışıyor. Kudur. <laughs> Ben Freddy ileyim bebeğim. Arkadaşlar sizlerden yaklaşık elli...
Bir de yavaş kanka, o niye yavaş?
Roxy yavaş. Kanka emin misin Roxy'nin yavaş olduğuna?
Evet.
Arkadaşlar bu ara biz, ben şey demiştim, Secret of the Mimic gelecekti F N A F'ta.
Son derece.
on üç Haziran'da gelecek Secret of the Mimic.
Ben niye kasıyor abi?
Kasmıyor oğlum.
Ha?
Bilmiyorum, kasmıyor ama.
Ben de kasıyor. İnternet bok gibi.
Çok mu kötü geliyor?
Benim internetim bok gibi, ondan olabilir.
Ha, senden alır. Ha, aşırı kötü mü geliyor?
Evet, baya baya donuyor anasını satayım.
Oha.
Çok donuyor. Oha, ay, <laughs> şaka.
Var ya son anda beni yakalayacaktı ama işte Baba Piro. Şimdi daha mı iyi geliyor?
Yani şu an güzel yani, kasış görmüyorum.
Evet, çünkü çözünürlüğü düşürdüm. Bayağı düşürdüm. dört yüz seksen p olarak görüyorsun şu an.
Kanka yalnız yani
Ne yani?
hissediliyor yani. dört yüz seksen p oldu hissediliyor.
Kanka bak geliyor, Roxy'ye bak, Roxy'ye bak. Roxy. Yürü git. Ay tipe bak ya. Şunu alacağım. Gel. Bu ne kanka biliyor musun?
Ne kanka?
Oğlum Roxy geldi.
Gelmese miydi?
Geri gitti.
Bir dakika. Geç.
Hasbinallahu ve ni'mel vekil ya.
Arkadaşlar, bugün bu lanet oyun bitecek. Bitmeyecek aslında. Evet kanka, Freddy upgrade'i geldi. Artık altı tane bölümü var.
Bitir. Oyunu bitir, sonra ana sonu yaparız.
Zaten bö- ana sonu altıncı bölümde yapacağız. Şu an bölüm beşteyiz arkadaşlar. Önce ben bir şarj aktifleştireceğim. Şimdi yavaştan artık bir D J yerine gidelim bence. Değil mi? Gidelim.
Gidelim. Koş Doruk, koş Doruk, koş, koş özgürce ormanla, koş Doruk, koş Doruk. Hadi koş, gelen uçursun rüzgarla
Ne diyorsun lan?
seni.
Reis sen nece konuşuyorsun nece? Bir dakika, kaydımız alınıyor mu? Çok güzel. dokuz dakika. dokuz dakika mı? Oha. Abi bu yayında uzun olabilir çünkü çok gıcık bir yerlere gideceğiz.
Ne ara geçti yahu?
Hatta benim hiç yapmak istemediğim, bana göre oyunun en zor yerlerinden birisi şahsen. Önce bir kayıt alacağım.
Abi burada seyircilere bir soru sormak istiyorum ben. Burada seyircilere bir soru sormak istiyorum.
Sor kanka.
Pastaya oturup bir şey yemek mi, bir şey oturup pastayı yemek mi?
Arkadaşlar gerçekten çok büyük bir şey dedi. Çok önemli.
Oh shit.
Bir şey diyeceğim, benim bu kafayı bulmam lazım. Ben o kafayı nerede bulacağım? Arkadaşlar bir tane kafa var. Onu alacağız. Onu tamir etmek için de D J yerine gideceğiz. Amacımız bu. Bizim.
We are the champions. Amına ke.
Arkadaşlar lütfen küfür etmiyoruz. Çünkü ben unutuyorum bazen sansürlemeyi. O yüzden Yavuzcuğum lütfen küfür.
Sansürlemezsen günah senin boynuna, hiç hiçbir şey kabul etmiyorum.
Aa öyle bir şey yok. Et lan küfür. Sansürsüz arkadaşlar. Tamam mı?
Sarı dolar yersen sana şey olacak. Bana değil.
Küfürden sarı dolar yemezsin ki.
Ne?
Bakir Kertenkele bile bayağı küfür ederken. Öyle kanka, o küfürden yemez. Kanka bura nere?
Sen sarı dolar yersin.
Kanka burası ana sonda bir yere gidiyor burası. Bura çok önemli.
Oğlum direkt bitirek işte ya.
Direkt bitirek değil kanka, yapmamız gerekiyor onu, o sonu. Ana sonu çünkü.
Ya abi bitirin şu oyunu ya.
Good job. You have found a driver assist headset.
Ha bu arada benim hard disk gelecek, bir ara bir şey yaparız.
I do not believe it will work in that condition.
Kanka bura bir yere açılıyor.
There is a staff
<laughs>
Kanka.
repair station in the west.
Kanka bura bir yere gidiyor. Hayır, haberin olsun.
Use your gas pass to access the West Arcade.
Niye bir yere gidiyor bebeğim?
You check the parking garages.
Oyunun ana sonuna gidiyor.
The raceway was closed very abruptly prior to the new construction.
Belki bizim arkadaşlar F N A F'taki en büyük kötü, şu an spoiler vermeyeceğim. Böyle en zorlandığımız, en zorlandığımız alakalı en şeytani kişi F N A F evreninde kim?
Guests tend to leave things behind during emergency situations.
Abi en şeytani kişi. William Afton.
Aa, tekte bildi, acaba orada mı? Ya da gücü çeken kişi kim mesela?
Ya.
Bu kadar tüm animatriklerin içinden geçen.
Bu buraya işte William Afton var mı lan?
Ha, orasını söyleyemem.
Ya abi söyleyemem dedi.
Ama var mı?
Sanki anlaşılmadı.
Eh, olabilir. Yüksek ihtimalle. Bunu diyebilirim. O kapı çok önemli o yüzden. William Afton'ı görebilmemiz için gitmemiz gerekiyor canız. Kanka hazır mısın? Şimdi D J yerine gidiyoruz.
Abi
Hadi bakalım.
D J bize gidiyor. D J yerine gidiyoruz işte.
Kanka D J yeri çok sıkıntı ama. Ciddiyim, çok sıkıntı. Jeneratör açmamız gerekecek. Ama biz o jeneratörleri açmaya çalışırken var ya, bütün animatronikler o daracık alanda bizi kovalamaya çalışacak.
Yiyorsa gelsinler o eyler.
Evet. Eğer orayı bitirirsek kanka oyunun böyle zor yerini bitirdik demektir. Arkadaşlar gerçekten bir şey diyeceğim.
Şimdi bunu alırsam bu.
Pizzaplex çok büyük değil mi kanka? Dükkanları falan.
Ya abartma oğlum, abartma ya. O kadar da büyük değil, abartıyorsun.
Kanka nasıl büyük değil ya? Bana söyle, tüm dükkanları falan diyorum sana. Tüm dükkanlarıyla beraber.
Abi sıradan bir A V M boyutunda abartıyorsun şu an.
Dükkanları, dükkanlarını diyorum ben sana. Dükkanlarını. Ha, bir dükkan, o Roxy'nin yeri mesela kocaman bir yer. Monty'nin yeri kocaman bir yer.
Dediğim gibi A V M boyunda. Bir A V M boyunda.
Kanka A V M'lerde dükkanlar bu kadar büyük mü oluyor?
Üç katlı. Ankara'dakiler gibi. Olmuyor mu?
Ben sana bunu demiyorum. Tamam, büyüklüğü okey. Tüm dükkanları. Bonnie Bowell var. Face Kid var. Biz buraya gideceğiz mesela. Bir sürü dükkan var. Hepsi de aşırı büyük. Evet.
Anlıyorum bebeğim.
Aa, Freddy buraya gelemiyor kanka.
Tutu Freddy Fazbear.
Evet, şimdi D J göreceğiz.
Yar har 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 har. Hadi görelim. Hadi bakalım Demet Akalın.
Burada ne diyeceğini söyleyeceğim.
Arabayı bin.
Bir dakika, bir ses ol.
Öyle.
Burada diyor ki bu D J adama selamımı söyle diyor.
<laughs>
<laughs> Ciddiyim, öyle diyor. Bak D J. Diyor hello de diyor.
Abi
Freddy'nin selamı var diyor.
diyebilir yani, diyemez mi? Sen neyi mi yapmaya çalışıyorsun?
Diyebilir kardeş, her şey diyebilir bu hayatta. Animatronikler bile her şey diyebilir. Benim anlamadığım, animatronikler niye hala bizi kovalıyor? Kovalamayın abi. Biz herkesin iyiliğini isteyen bir veletiz yani. Bu kadar. Kanka hazır mısın?
Biz yani bir velet izlemen ayrı bir komedi.
Kanka. Burası kanka.
Let's go. Go, go.
D J selam. Aa, tipe bak. Yerim seni.
Yer seni. Hüpletir seni.
Adam. Şey kanka selamünaleyküm, bu ara hayat güzel.
Hayat çok acımasız.
Çok ayıp. Hızlı bir şekilde geldim buraya.
Ayıp diyene bak.
Öncelikle bir save'imi alacağım. Bir bakayım, on altı dakika olmuş, tamam. Hızlıca hızla, hızlayacağız. Hızlayacağız sizinle beraber. New slot.
Gideceğiz ne bekle.
Nerede? Oğlum biz nereye gideceğiz ben? Allah. O zaman hazır mısın?
Kanka kanka lirili larilla mı alayım yoksa tum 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 tum.
Tung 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 sahur.
Tamam.
Kanka bir şey diyeceğim, öldük bu ara. Öl...
Aga G G G G. Abi bunda da ölmüyorsan yürü git ya. Sponsorluk almıştır bunda da ölmüyorsa, haberiniz olsun. Oo.
Ölmezsem yuh derim. Bak geldi geldi. Öldüm öldüm.
Oh mis.
Ha.
Bilmeme imkanı yok. Oğlum o geri dönerse
Ka- Kanka. Animatronik var. Allahu Ekber, bu ne? Kanka bu ne?
bana mı soruyorsun cidden?
Tipe bak.
Sana da. Arkadaşlar eğer beceremezsek şey yapmayın çünkü gerçekten zorlu bir yer. Ama buna söyleyebiliriz.
Çok zor.
Ben sadece sunuyorum yani.
Bir şey duydum.
Yaptığım başka bir Allah belanı vermeye yine yayında net benim internet gitti. Anasını s**eyim böyle şey ya. Aa, ekran geldi.
Alo. Sesim geliyor mu?
Kanka dondu ya. Of.
Evet arkadaşlar geldik. Yavuz'un galiba bir işi çıktı. Ya sesi yok. Bilgisayar yeniden başlatıp gelecek. İnterneti kötü galiba. Bunun için sizden arkadaşlar çok büyük bir like bekliyorum. Ay sizin için, tamam mı? Sizin için bitirdim. Yavuz arkadaşlar birazdan gelecek.
Evet arkadaşlar, Yavuz gelemedi. Birazcık e, beklemek durumunda kaldım. O yüzden arkadaşlar maalesef bu sahneyi artık videoda izleyecek. Evet. Tek yapmamız gereken arkadaşlar hızlı bir... Ve arkadaşlar yaptık. Hızlı bir şekilde kay-, kaydımızı da yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar kendisi şu an oluyor. Ve arkadaşlar Repair Head'i aldım. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar artık gitmek. Ve arkadaşlar bitirdik. Uzun uğraşlar sonucunda sizle beraber. Ve şimdi yapmamız gereken arkadaşlar Roxy'nin, e, yerine gitmek. Ve bu hala gelmedi arkadaşlar. Galiba kendisi interneti gitti. Bu bölümde arkadaşlar buradan devam edeceğiz sizinle beraber. Ben tarafından. Ee, Yavuz da izleyeceği zaman zaten. O da artık bilir ve sonraki bölümde geri gelir umarım. İnternet galiba kötü olduğundan gelemedi. Onun, onun için arkadaşlar hepinizden özür diliyorum. Ee, arkadaşlar <laughs> yani konuşulacak bir şey de yok. Tek başıma video çekince gerçekten çok sıkıcı oluyor. Ama yapacak maalesef ki bir şey yok. Ee, bir şekilde ilerleyeceğimiz bir şekilde. Maalesef o Roxy yerine göremeyecek. Ha, belki o zamana kadar gelir ama ha, inşallah diyoruz ve hızlı bir şekilde kaydımı alıyorum ve devam ediyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğu sürece. Çünkü bizi biraz zor şeyler bekliyor şahsen. Kolay şeyler kesinlikle beklemiyor. Hatta arkadaşlar ben bundan sonra sırf Freddy'ye ihtiyaç duymaya gerek yok bence. Buraya gelmez zaten. Ben bir şuradan kaydımızı bir şekilde alıyorum. Ve arkadaşlar Roxy Raceway'e gideceğim. Gerçekten arkadaşlar yorucu oldu. Yani D J yerine biraz sessiz kaldım. Çünkü yani zor yerdi. Bu yüzden de artık bir şekilde ilerleyeceğiz. Ve zaten bir iki bölüm kaldı arkadaşlar. Koca Security Breach'i bile bitiriyoruz şaka maka. Yani garip geliyor bana. Ama yapacak bir şey yok tabii ki de.
Hızlı bir şekilde ilerleyip artık tekrardan Roxy'ye Raceway'e gideceğiz. Ve bundan sonra da yapmamız gereken tek bir şey var. O da artık. Hatta ben Freddy'yi de yanıma Freddy'yi de ben arkadaşlar yanıma almak şahsen istiyorum. İki şarjım var. Ben iki şarjda giderim. Bence. Birazcık bizim için sıkıntı. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar power'ımızı da yapalım. Power'ımızı da yapmamızla beraber artık ha full şarjı var. Artık arkadaşlar bitti işimiz. Tek yapmamız gereken artık gidip e, bitirmek. Ve arkadaşlar o zaman çok çok hızlı bir şekilde. Hatta ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Normalde oyun hani donar, bir sıkıntı olur diye. Buradan ben kendime ayrı bir slot açacağım. Çünkü arkadaşlar Chica'lı sonda yaparken biraz öyleydi. Ve o zaman sizlerle beraber Roxy'nin içinden geçiyoruz. Evet, çok hızlı bir şekilde, evet. Keşke bunu içeri görebilse. Yavuz'dan ama yapacak bir şey yok. Evet, Roxy. Ha, Roxy senin havan kime yani? Senin havan kime? Ve boom. Ve arkadaşlar çok kötü bir şekilde ölüyor. Tam gözünün içine geliyor. Ve ve arkadaşlar Roxy'nin de yavaş yavaş içinden geçtik. Arkadaşlar bu demek oluyor ki artık Roxy de bizim için yok. Roxy'nin gözünü alacağız ve bu şekilde de ilerlememizi kaydedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bir save'imi alacağım. Burada ne olacağını zaten biliyorum ama Yavuz da görseydi iyi olurdu. Evet, git.
I know you're there. I can hear you.
Everything I can still hear you. Why are you hiding from me?
Evet, göremedi bizim al. Ben sessiz oluyorum arkadaşlar çünkü yapamıyorum.
I heard that. My hair is ruined.
Ve bitti.
You can't hide forever.
Ve arkadaşlar Roxy'nin de içinden geçtik ve Roxy işi de bitti bizim için. Artık arkadaşlar oyun hemen hemen bitti. Uzun uğraşlar sonucunda. Umarım arkadaşlar güzel olmuştur, kaliteli olmuştur. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. En azından Yavuz vardı bir kısmında. Diğer kısımlara yoktu. Ona yapacak bir şey yok. İnternete adamın G G oldu. Yapacak bir şey yok onun için. Ve arkadaşlar kısacası Roxy'yi de aldık. E, Monty'yi de almıştık önceden. Ve artık bitiyor işimiz. Bu kadardı. Artık bir Chica kalıyor. Chica'yı da aldıktan sonra o büyük finale gideceğiz ve ben de çok şahsen merak ettiğimi söyleyebilirim. Hızlı bir şekilde yapmamız gereken tek şey arkadaşlar Part and Service bölümüne gitmek. Çünkü arkadaşlar Part and Service'te bu gözü takacağız. Tabii o da beni zorlayacak ama yapacağız bir şekilde. Tekrar arkadaşlar videomuza on bin like atın arkadaşlar. Eğer videomuza ay videomuza arkadaşlar yüz bin like gelirse devamını edeceğiz arkadaşlar. Gelmesi gerek. Ve aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bakalım. Yani ben çok seviyorum arkadaşlar Security Breach oyununu. Bazı yerler ne kadar gıcık olsa da bence çok güzel oyun. Hızlı bir şekilde arkadaşlar Part and Service'a geldik. Öncelikle ben bir şarj atacağım. Sebebini de arkadaşlar sonra açıklarım. Önce bir şarjımızı alalım. Rahat bir şekilde. Tamam. Şarjımızı aldığımıza göre artık saat beş kırk altı olacak. Ve oyun bitecek gibi ama bir son var arkadaşlar, ana son. Bir tık daha uzuyor tabi. Onu yaptıktan sonra da zaten artık daha iyi olacak. Hadi bakalım. Part and Service'e gidiyoruz ve Roxy'nin gözünü takıyoruz. Bom bom bom. Bom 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 bom.
Bam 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 bam. Ve arkadaşlar hızlı bir şekilde gözü de yaptık.
Walls.
Evet, artık duvarları görebiliyor arkadaşlar Freddy.
I didn't know Roxy could see through walls.
Gördüğünüz gibi bilinmeyen, görülmeyen yerleri görebiliyor.
These are Roxy's eyes?
Well, yeah. There was an accident in the raceway.
Is she okay?
Well, nothing seems to stop her.
Great.
Evet ve bunu da yaptık.
Good news. It is almost six o'clock. You will be safe now if you find an exit. But hurry, the daycare attendant is loose one last time.
Hmm. Evet arkadaşlar. on dakika içerisinde Escape the Pizzaplex görevi veriyor.
Days?
Saat altı oluyor ve biz arkadaşlar altıda dışarı çıkıyoruz ve bu işi burada bitiriyoruz. altıya kadar gitmemiz gerekiyor. Farkındaysanız arkadaşlar hiçbir robot, hiçbir animatronik yok. Neden yok diyeceksiniz? Çünkü artık saat altı oluyor. Saat beş elli iki. Ben yeterli olacağını düşünüyorum saat altının. Evet. Evet, robotlar varmış hala. Şaşırtıcı bir şekilde.
Hey, little man. You know what time it is? The doors are open.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde aşağı iniyoruz.
You plan on moving in, or you just want a job?
Ve bizim bölüm birden beridir yaptığımız serüven kısmen bitiyor diyebiliriz arkadaşlarım.
Maybe join the internship program. Great security guard. Gregory.
Şaka maka arkadaşlar, bu geldiğimiz günler çok güzeldi ya. Ama artık saat altı oldu.
Freddy, it's open. Let's go.
No, I cannot exit this facility.
Of course you can.
Evet.
Come on. We can hide you somewhere.
Without a recharge station, my systems will shut
Burada diyor ki arkadaşlar işte benim şarj istasyonum yok. Hani dışarıda, o yüzden güvenli değil. Ben gelemem, sen git diyor.
down within an hour. It is a safety precaution. It is my design. This is where I must stay. Do not return. It will never be safe. I will miss you.
Freddy, if I leave now, nothing will change, will it? There will be more disappearances.
Evet.
Yes, I am afraid that is correct. Gregory, you have a choice to make.
Burada arkadaşlar bir de
The door is open and can or you can continue to investigate the secrets of the Pizzaplex.
iki seçenek veriliyor. Kal ve git diye.
I feel there is some Something else going on besides them.
Burada kalmak arkadaşlar bizim ana sonumuz. Direkt bitiyor oyun. Ben arkadaşlar burada kalacağım bölümde.
You are
Ve arkadaşlar kayıt istasyonları falan çalışmıyor. Bu bölümümüz arkadaşlar bizim bu kadar olsun. Gelemedi şey Yavuz ama ben gene arkadaşlar bölümü ona güzel bir şekilde izleteceğim. Tepkisi de görmüş olur, artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar o zaman sonraki bölüm arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Sonraki bölümde <laughs> eee, artık son final bölümümüz olacak ve bu bölümde de son Chica'yı öldürüp oyunu arkadaşlar bitireceğiz. Gerçekten benim için çok güzel bir deneyimdi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.